Evet şekerlerim, videoma hoş geldiniz. Size öncelikle bir duyuru yapmak istedim ama YouTube'u falan bırakmıyorum yani, öyle bir şey değil. Ben dün bir sınava girmiştim. Birkaç yanlışım çıkmış. Yani bu beni bayağı olumsuz etkiledi. Video falan atamadım en azından birkaç gün yani böyle. Yani çok böyle moralim bozuk. Yani dün atmadım sanırım. Ondan önceki gün attım yani bir ya da iki gün falan atmamış olabilirim. Yani 107'den 106'ya da düştük, o ayrı bir mesele ama. Hepinize teşekkürler bu arada yanımda bulunduğunuz için. Burada her şeyi bütünleştirip bir duyuru yapmak istedim de ondan böyle bir şey yaptım. Çok uzun bir duyuru olmayacak. Yanımda olan herkese çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Ve bu sınavdan dolayı biraz ağladım da özür dilerim. Birkaç yanlışım vardı, söylemek istemiyorum. Yani 2-3 tane falan yani söyledim gitti. Sizi çok ama çok seviyorum. Öptüm, bay bay. Sizi seviyorum.